Sadakatsizliği Anlatan Hikayeler kanalına hoş geldiniz. Şimdi tutku ve ihanet dolu bir gecenin perdesi aralanıyor. Kemerlerinizi bağlayın. Elif, aynadaki yansımasına baktığında, yirmi altı santimetre yüksekliğindeki porselen vazonun bile kendi varlığından daha belirgin olduğunu düşündü. Bu vazoyu Hakan'la evliliklerinin üçüncü yıl dönümünde almışlardı, kusursuzdu, pahalıydı ve tamamen soğuktu. Tıpkı şu anki evlilikleri gibi. On yıldır evliydiler. On yıl. Bu süre zarfında hayatları, yüksek mimarlık kariyerlerinin çizdiği düzgün, mantıklı ve asla şaşırtıcı olmayan çizgilerle ilerlemişti. Hakan, işinde başarılıydı, tahmin edilebilirdi. Her akşam yedi otuzda kapıdan girer, yemeğini yer, günün kritiğini yapar ve gece on birde düzenli bir horlamayla uykuya dalardı. Onun sevgisi bir tapuydu, tartışılmazdı. Ama bir zamanlar alevli olan o tutku artık sadece güvenli bir kor ateşi, hatta küldü. Elif, bu külleri üflemeye çalışmaktan yorulmuştu. İstanbul'un bu kasveti beni yoruyor, diye mırıldandı, makyaj masasının önünde dururken. Dışarıda, Kasım yağmuru gri bir perde çekmişti şehrin üzerine. Yarın Kapadokya'ya gidecekti. Bir haftalık mesleki kongre ve ardından gerçekleşecek olan tarihi bir butik otel restorasyon projesinin ilk keşfi için. Hakan gelemeyecekti, devasa bir ihale dosyasını yetiştirmek zorundaydı. Elif, bu yalnız yolculuk ihtimalinin onu suçluluktan çok, hafif bir heyecanla doldurduğunu fark etti. Bu, tehlikeli bir sinyaldi. Valizini hazırlarken, yanına aldığı kıyafetler de kişiliğinin bu iki zıt yönünü yansıtıyordu. Gündüz için keten, resmi, bej tonlarında takımlar, gece için ise, küçük, siyah, sırtı derin bir elbise ve Hakan'ın altı yıldır görmediği dantelli, neredeyse şeffaf bir iç çamaşırı takımı. Neden bunları aldığını bilmiyordu. Kapadokya'da ne vardı ki? Belki de sadece kendi kendine, içindeki o uzun süredir susturulmuş kadına bir jest yapıyordu. Uçak yolculuğu ve ardından Göreme'ye doğru ilerleyen transfer minibüsünün penceresinden izlediği manzara, İstanbul'un beton ağırlığını silip süpürdü. Peri bacaları sessiz devler gibi yükseliyordu. Bu topraklar, binlerce yıldır saklı kalmış sırları fısıldıyor gibiydi. Otele yerleştiği akşam, kongrenin açılış kokteylindeydi. Çevresindeki herkes meslektaşıydı, tanıdık yüzler, aynı yorgun gülümsemeler. Elif, bir köşe masada soğuk şarabını yudumlarken, etrafındaki seslerin gürültüsünü dinlemek yerine, kendi içindeki boşluğun yankısını dinliyordu.
Derken, odaya girdi. Demir. Demir'i daha önce sadece dergilerde, yılın en yaratıcı restoratörü başlığı altında görmüştü. Adı, projelerinin cesaretiyle, gelenekseli modernle harmanlama yeteneğiyle anılırdı. Kırklı yaşlarının başında olmalıydı, uzun boylu, omuzları geniş, klasik mimarların titiz kravatlarından uzakta, siyah bir balıkçı yaka kazak giymişti. Saçları hafifçe dağılmış, gür sakalları yüzüne keskin bir ifade katıyordu. Bir elinde viski kadehi, diğer eli cebindeydi. Odaya girdiğinde, sanki hava akımı bile değişmişti. Gözleri kesişti. Bu, basit bir bakış değildi. Bu, iki yabancının kalabalık içinde birbirini tanıma anıydı. Demir'in gözleri, koyu kestane, Elif'in yüzünde takılı kaldı. Bir saniye, iki saniye. Sonsuza dek sürecekmiş gibi gelen bir an. Elif, elindeki kadehi sıkıca tuttuğunu fark etti. Gözlerini kaçırmaya çalıştı ama yapamadı. Demir gülümsedi. Bu, davetkar ve tehlikeli bir gülümsemeydi. Kısa süre sonra, Demir, bir meslektaş grubuna hitap ederken, Elif'in yanına yaklaştı. Sesi, kalın ve boğuktu, sanki her kelime dudaklarından acele etmeden çıkıyordu. Siz Elif Hanım olmalısınız. İstanbul'daki o muhteşem Galata Kulesi projesini yöneten ekibin başındaydınız, yanılıyor muyum? Ta kendisi, dedi Elif, sesi tahmin ettiğinden daha titrek çıktı. Bu kadar yakından, Demir'in teninden gelen hafif odunsu parfüm kokusu, onu hazırlıksız yakalamıştı. Mimarideki hassasiyetiniz takdire şayan. Ama bence o kule, sizin estetiğinizi taşımak için fazla katı bir yapıydı. Sizin gibi bir zarafet, daha yumuşak, daha organik formları hak ediyor. Bu, profesyonel bir iltifat değildi. Bu, flörtün en ince, en zarif biçimde paketlenmiş haliydi. Elif'in yanakları hafifçe kızardı. Hakan, ona en son ne zaman zarif demişti. Muhtemelen, yeni bir cephe giydirme planını onaylarken. Kapadokya'daki bu yeni restorasyon projesini siz üstleniyorsunuz, değil mi, diye sordu Elif, konuyu işe çekmeye çalışarak. Evet. on dördüncü yüzyıldan kalma bir kilise. Kayaya oyulmuş. Gizli bir yer, dedi Demir, gözlerini Elif'in gözlerinden ayırmadan. Yarın sabah erkenden oraya gideceğim. Sadece ilk keşif için. Tek başına olmanın verdiği bir özgürlük vardır. O yapıyı gerçekten dinleyebilmek için. Elif, bana da orayı görme izni çıktı. Yarın öğleden sonra için planlamıştım, dedi. Demir, kadehini hafifçe Elif'in kadehine çarptı. Öğleden sonrası çok geç. Orayı sabahın erken saatlerinde, henüz güneş ışığı tünememişken görmelisiniz.
Perilerin fısıltıları o zaman daha belirgindir. Bir an duraksadı, ardından sesini alçalttı. Size bir teklifim var. Sabah altıda, lobide buluşalım. Size sadece mimariyi değil, o mekanın ruhunu gösterebilirim. altı. Hakan bu saatte ya uyuyor olurdu ya da en fazla, günün ilk kahvesini içerken finansal gazeteyi okurdu. Bu teklif, mesleki bir davetten çok, gizli bir randevu davetiydi. Elif'in içinde bir alarm zili çaldı ama aynı zamanda uzun süredir kilitli duran bir kapının anahtarı da çevrilmişti. Kabul ediyorum, Demir Bey, dedi Elif, sesindeki kararlılık kendisini bile şaşırttı. O gece Elif uyuyamadı. Yatağının yanındaki telefonunun ekranında Hakan'ın mesajı yanıp sönüyordu. İyi uykular, canım. İhaleye gömüldüm. Kendine iyi bak. Öpücük. O rutin öpücük artık ağırlığını yitirmişti. Elif pencereden dışarı baktı. Kapadokya'nın karanlığı onu kendine çekiyordu. O küçük, siyah elbiseyi giyip giymemeyi düşündü ama mantığı ağır bastı. Hayır, bu mesleki bir buluşmaydı. Ama içine o dantelli, şeffaf iç çamaşırı takımını giydi. Sadece kendisi bilecekti. Bu, kendi içindeki asi tarafına verdiği bir sözdü. Sabah altıda lobi bomboştu. Elif, spor giysiler içindeydi, sade ve resmi. Demir, tam saatinde, elinde iki termosuyla geldi. Üzerinde Kapadokya'nın sabah soğuğuna uygun, kalın bir deri ceket vardı. Gözleri, karanlığa rağmen parlıyordu. Kahve, dedi, bir termosu uzatarak. Ve biraz enerji. Oraya tırmanmamız gerekecek. Arabayla uzaklaştılar, Göreme'nin dar, taşlı yollarından geçerek. Konuştukları tek şey mimariydi ama her kelime, aralarındaki gerilimi daha da artırıyordu. Demir, yapıların sadece taştan ibaret olmadığını, onların da birer hikayesi, birer hafızası olduğunu anlatıyordu. Elif, Hakan'ın asla anlamadığı bir tutkuyla dinliyordu onu. Hakan için, bir yapı sadece maliyet, zaman çizelgesi ve fonksiyondu. Sonunda, arabayı park ettiler. Önlerinde kayalık bir yamacın içine oyulmuş, neredeyse görünmez bir patika vardı. Hava, keskin ve temizdi. Güneş henüz doğmamıştı. Hazır mısınız, Elif Hanım? Sırlar bölgesine giriyoruz. Yürüyüş zordu. Elif'in nefesi kesildi. Bir noktada dengesini kaybedecek gibi oldu. Demir, tereddüt etmeden elini uzattı. Elif'in eli, onun sıcak, güçlü avucuna yerleştiğinde, vücudundan aşağıya bir elektrik akımı yayıldı. O el, yıllardır Hakan'ın elini tutan ama artık hissetmeyen Elif'in eline, unutulmuş bir sıcaklığı hatırlatıyordu.
Demir, elini bırakmadı, patika boyunca onu yönlendirdi. Gizli kiliseye ulaştıklarında, Elif nefesini tuttu. İçerisi, kayaya oyulmuş sütunlar, soluk freskler ve mutlak bir sessizlikten ibaretti. Demir, cep telefonunun ışığını yaktı ve fresklerden birini aydınlattı. "Görünmez güzellik," diye fısıldadı. "Bin yıldır burada bekliyor, keşfedilmeyi." Işık, Elif'in yüzüne vurdu. Elif, kendini o an, o kilisenin içindeki figürler kadar çıplak hissetti. "Sizin de keşfedilmeyi bekleyen bir ruhunuz var, Elif Hanım," dedi Demir, ışığı kapatarak. Odadaki tek ışık kaynağı, patikanın ağzından sızan soluk, mavi ışıktı. Elif, "Mimarlar ruhlarını projelerine saklarlar," diye cevap verdi, sesi alçak çıktı. "Hayır," dedi Demir. Bir adım daha yaklaştı. Artık aralarında sadece birkaç santim vardı. Elif, onun nefesini yüzünde hissedebiliyordu. O odunsu koku, şimdi daha baskındı. "Sizler gibi insanlar, o kadar çok şey verirsiniz ki dışarıya, kendinize sakladığınız tek şey, en derin, en karanlık arzularınız olur." Elif, yutkundu. Kalbi göğüs kafesini zorluyordu. Hakan'ın yıllardır görmezden geldiği arzulardı bunlar. Bastırılmış, unutulmuş ama asla ölmeyen arzular. "Siz, ne biliyorsunuz ki benim arzularım hakkında?" Demir'in eli, yavaşça Elif'in çenesine uzandı, nazikçe yüzünü yukarı kaldırdı. Gözleri, bu loşlukta bile ateşli bir yoğunluğa sahipti. "Gözleriniz," diye fısıldadı. "Onlar bir fırtınanın ortasında kalmış gibi. Ve ben fırtınaları severim." Bu andan itibaren, artık mimari veya restorasyon konuşulmuyordu. Sadece iki insanın, uzun süredir inkar ettikleri bir çekimin itirafı vardı havada. Elif'in tüm profesyonel duvarları, Demir'in cüretkar yakınlığı karşısında yıkılıyordu. Demir'in başı yavaşça yaklaştı. Elif, kendisini geri çekmeye çalışmadı. O an, Hakan, evlilik, mantık, hepsi Göreme'nin sabah sislerinde kaybolmuştu. Tek gerçeklik, Demir'in dudaklarının kendi dudaklarına değmek üzere olmasıydı. Öpüşleri, uzun, yavaş ve sorgulayıcıydı. Bu, aceleci bir tutku patlaması değil, yıllardır biriktirilmiş bir susuzluğun giderilmesiydi. Demir'in dudakları sıcaktı, Elif'in tüm vücudu, iç çamaşırının altındaki teni bile bu dokunuşa tepki verdi. Elif, kollarını Demir'in boynuna doladı, onu daha da yakına çekti. Demir, öpücüğün arasına boğuk bir nefes alarak, "Buraya ait değildik.
"Burası kutsal bir yer," diye fısıldadı. "Hayır," dedi Elif, sesi neredeyse inilti gibiydi. "Burası, benim ilk defa kendimi kutsanmış hissettiğim yer." Ayrıldılar ama sadece mesafeli bir saygı sınırına kadar. Eller hala birbirine değiyordu, nefesleri birbirine karışıyordu. Güneş, bu sırada yükselmiş, kilisenin girişinden içeri altın sarısı bir ışık huzmesi göndermişti. "Bu sadece bir başlangıçtı, Elif," dedi Demir, Elif'in elini okşayarak. "Bu macerayı tamamlamalıyız. Bu keşif, sadece taştan ibaret değil." Elif, başını salladı, konuşamıyordu. Geri dönüş yolculuğu, sessizlik ve anlaşmalarla doluydu. O anki elektriklenmenin yarattığı şoku atlatmaya çalışıyordu. Otele döndükten sonra, Elif duşun altına girdi. Su tenini yakıyordu ama içindeki ateş sönmüyordu. Kendine olan inancını, kendine olan arzusunu yeniden keşfetmişti. Bu keşif, Hakan'ın ona verdiği güvenli, steril hayattan çok uzaktı. Öğleden sonraki konferanslar birer işkenceydi. Elif, konuşmacıların seslerini duyuyor ama beyni sürekli Demir'in dokunuşunu, onun gözlerindeki ateşi yeniden yaşıyordu. Demir, toplantılarda mesafeliydi, profesyoneldi ama ara sıra göz göze geldiklerinde, o ilk sabahki tehlikeli anlaşma onaylanıyordu. Akşam yemeğinde, Demir ona küçük bir kağıt parçası uzattı. Üzerinde sadece bir oda numarası yazıyordu. üç yüz on iki ve bir saat, yirmi üç sıfır sıfır. Odasında, Elif kriz geçiriyordu. Telefonu elindeydi, Hakan'ı aramalı, ona bu iş gezisinin ne kadar sıkıcı olduğunu söylemeli, kendini bu tehlikeli oyundan çekmeliydi. Ama parmakları, Demir'in odasının numarasını ezberlemekte daha meşguldü. Bu bir ihanetti. Ama Hakan'a karşı mı, yoksa yıllardır yadsıdığı kendi özüne karşı mı ihanet ettiğini ayırt edemiyordu. Saat yirmi iki ellide Elif o küçük, siyah elbiseyi giymişti. Sırtı neredeyse beline kadar açıktı. Dantelli iç çamaşırı, cildinin altında bir sır olarak duruyordu. Koridorda kimse yoktu. Kalbi bir davul gibi çarpıyordu. Bir hırsızın sessizliğiyle, üç yüz on iki numaralı kapının önünde durdu. Parmağı zili buldu ama çalmadı. Kapıyı hafifçe tıklattı. Kapı anında açıldı. Demir, sadece bir bornoz giymişti, saçları nemliydi. Gözleri, Elif'in üzerindeki siyah elbiseye kilitlendi. Yüzünde, onu görmeyi beklediğine dair bir rahatlama ifadesi vardı.
Geldiğini biliyordum, diye fısıldadı. Elif, içeri girdiğinde, oda lüks ama sadeydi. Merkezi ısıtma yüksekti, içerisi sıcaktı. Perde kapalıydı, dış dünya yoktu. Sadece onlar ve bu geçici sığınak vardı. Bunu yapmamalıyız, dedi Elif. Sesi zayıftı, inandırıcı değildi. Demir, kapıyı yavaşça kapattı, ardından Elif'e döndü. Neden? Hayat, yapılmayacak şeyler için çok kısa, Elif. Ve inan bana, bunu yapmamız gerekiyordu. Demir'in elleri, Elif'in sırtına, elbisenin açık bıraktığı soğuk tenine dokundu. Elif titredi. Onun dokunuşu, Hakan'ın yıllardır verdiği rahatlatıcı ama artık hissizleşmiş güvenden çok farklıydı. Bu, yakıcı, talepkar bir dokunuştu. Hakan, diye başladı Elif. Hakan şu an nerede, diye kesti Demir. Finansal tabloların içinde. Kağıtların arasında. Sen neredesin, Elif? Sen, benim önümdesin. Canlısın. Ve bunu hissediyorsun. Demir, yavaşça Elif'in elbisesinin fermuarını buldu ve aşağı indirmeye başladı. Fermuarın sesi, odanın sessizliğinde ürkütücü derecede yüksekti. Elif'in sırtında bir iz bırakarak indi fermuar. Elbise omuzlarından aşağı kaydı, yerde sessiz bir kumaş yığını oluşturdu. Elif, şimdi sadece siyah danteller içindeydi. Demir, bir anlığına geri çekildi, gözlerini Elif'in vücudunda gezdirdi. Gözlerindeki ifade, sadece şehvet değil, aynı zamanda derin bir takdirdi. Sanki bir sanat eseri keşfetmişti. Sanatsın, diye mırıldandı. Saf, karmaşık bir form. Elif, bu tür bir takdiri yıllardır duymamıştı. Hakan, onu güzel bulurdu, elbette, ama bu, bir mülkün kalitesini onaylamak gibiydi. Demir'in bakışları ise, ruhunu soyuyordu. Demir, bir elini Elif'in beline koydu, diğer elini omuzuna. Onu yavaşça kendisine çekti. Dudakları bu kez daha acil, daha tutkulu bir şekilde birleşti. Elif'in zihni, suçluluk duygusunun gölgesinde kalmıştı ama vücudu, kontrolü tamamen ele geçirmişti. Elleri, Demir'in sert, sıcak bornozunun altına daldı. Teninin çıplaklığına dokunmak, Elif'i şok etti. Bu gerçekti. Dönüşü yoktu. Demir, bornozunu çözdü ve yere düşmesine izin verdi. Vücudu, beklediğinden daha kaslıydı, yorgun bir heykel gibi. Işık, kaslarının gölgesini vurguluyordu. Elif'i kucağına aldı, onu yatağa taşıdı. Yatak, yumuşak, beyaz çarşaflarla kaplıydı. Elif, bu yabancı yatağın, bu yabancı erkeğin kollarında olmanın verdiği tehlikeli hazzın doruğundaydı.
Demir'in elleri, dantelin ince kumaşında dolaştı. Her bir dokunuş, yıllardır uykuda olan sinir uçlarını uyandırıyordu. "Seni bekliyordum, Elif," dedi Demir, sesi titriyordu. "Bütün hayatım boyunca senin gibi, tutkusunu mimariye saklamış bir kadını bekliyordum." O anlar, kelimelerle ifade edilemeyecek kadar uzadı. Zaman, odanın dışındaki Kapadokya gecesi gibi, durmuştu. Elif, Hakan'ın yanında hissettiği o rahat, güvenli rutinin tamamen tersini yaşıyordu. Burada her şey kaotikti, acil ve sınırsızdı. Sanki ilk kez nefes alıyordu, ilk kez gerçekten görülüyordu. Hissiyatlar baskındı. Cilt cilde temasın yarattığı şok. Vücudunun her yerindeki gerilim. Fısıltılar, onaylamalar, nefes kesen anlar. Bu macera, Elif'i fiziksel sınırlarının ötesine taşıdı. Bir kontrol mimarı olarak, hayatı her zaman planlıydı, hesaplanmıştı. Ama Demir'le, kontrol tamamen ondan alınmıştı. O, sadece duyularının rehberliğinde ilerleyen bir varlıktı. Saatler geçti. Dışarıdaki soğuk havaya inat, oda sıcaktı. Elif, Demir'in kollarında, sanki yıllardır aradığı kayıp bir parçayı bulmuş gibiydi. Bu, sadece bir fiziksel birleşme değildi. Bu, Elif'in ruhunun, Hakan'ın onu koyduğu kafesten kaçışıydı. Şafak sökerken, Elif, yavaşça yorgun vücudunu yataktan kaldırdı. Demir hala derin bir uykudaydı, kolları yastığa dolanmıştı. Elif, onu izledi. Yüzü, uykuda daha yumuşaktı, daha savunmasızdı. Bu adam, birkaç saat içinde onun hayatının mimarisini tamamen değiştirmişti. Elbisesini giydi, fermuarı yavaşça çekti. Kapının eşiğinde durdu, son bir kez arkasına baktı. "Teşekkürler, Demir," diye fısıldadı, bilmediği bir şey için teşekkür ediyordu. Bir macera için, bir uyanış için. Kendi odasına döndüğünde penceresi açıktı. Soğuk, taze hava içeri doluyordu. Elif, yorgun ama huzurlu hissediyordu. Yatakta uzandı, Hakan'ın mesajlarını kontrol etmeye bile tenezzül etmedi. Ertesi gün, kongre boyunca, Demir ve Elif profesyonel mesafelerini korudular. Aralarında kimsenin göremediği, hissedemediği ince bir sır perdesi vardı. Göz göze geldiklerinde bu, mesleki bir tanıma değil, ortak bir hafızanın paylaşılmasıydı. Elif, İstanbul'a döndüğünde evlilikleri aynıydı ama Elif farklıydı. Hakan, onu havaalanında karşıladı. Klasik, nazik ve biraz da kaygısızdı. "Yolculuk nasıldı, canım? İşler iyi gitti mi?" "Harikaydı, Hakan. Gerçek bir macera," dedi Elif, gülümsemesi içtendi ama Hakan bu gülümsemenin derinliğini anlayamadı.
O hafta, Elif'in yatak odası davranışları değişti. Hakan şaşırmıştı, hatta biraz korkmuştu. Elif, daha talepkar, daha serbest, daha tutkulu olmuştu. Artık, sadece Hakan'ın rutinine uyum sağlamak yerine, kendi arzularını da ortaya koyuyordu. Odanın içindeki hava bile değişmişti. Hakan bir gece, Elif'in tutkulu bir anının ardından, şaşkınlıkla ona baktı. Elif, sen. Sen çok değiştin. Ne oldu sana? Bu Kapadokya gezisi seni yenilemiş. Elif, Hakan'ın göğsüne yaslandı. Demir'den bahsetmedi, asla bahsetmeyecekti. Bu sadece onun, ruhunun ve vücudunun sırrıydı. Ama Hakan'ın bilmediği, Elif'in seks hayatını değiştiren bu maceranın, bir yabancının ellerinde, Kapadokya'nın gizli bir kilisesinde ve bir otel odasında başladığıydı. Evet, Hakan, dedi Elif, dudaklarında gizemli bir gülümsemeyle. Bir macera yaşadım. Ve bu macera, bana ne istediğimi hatırlattı. Hayatın sadece çizimlerden ve planlardan ibaret olmadığını. Elif, artık o kusursuz, soğuk porselen vazo değildi. O gizli, kayaya oyulmuş bir kilise gibiydi, yüzeyi sağlam ama içinde binlerce yıllık tutku ve sır barındıran. Sadakatsizlik, ona sadece fiziksel bir haz vermemişti, ona, kendisini Hakan'ın gölgesinden kurtarma cesaretini vermişti. Evliliği devam edecekti ama Elif'in içindeki kadın, artık zincirlerinden kurtulmuştu. O, şimdi Kapadokya'nın sıcak, tehlikeli nefesini taşıyordu ve bu, bir daha asla solmayacak bir izdi. Artık biliyordu ki, hayatın en güzel mimarisi, en beklenmedik anda, en yasak yerlerde ortaya çıkardı ve o bu mimarinin tam ortasındaydı. Elif, her şeyi riske atmıştı ama karşılığında kendini geri kazanmıştı. Bu macera sona ermemişti, bu macera yeni bir hayatın başlangıcıydı. Elif, İstanbul'un gri gökyüzüne baktı ve ilk defa, bu kasvetli şehrin altında bile, kendi içinde parlayan bir ışık taşıdığını hissetti. Ve o ışık, ne kadar yasal ya da ahlaki olursa olsun, Hakan'ın ona asla veremeyeceği bir tutkunun ateşiyle yanıyordu. O, bir sırdaşla, bir yabancıyla paylaştığı o anların gücünü hayatının her köşesine taşımaya kararlıydı. Bundan sonra her dokunuşu, her gülümsemesi, o uzak otel odasının yankısını taşıyacaktı. Elif, bir sonraki iş seyahatini, ne zaman ve nerede olacağını merak etmeden edemiyordu. Bilmiyordu ki, Demir'in sadece o bir haftalık projenin danışmanı olmadığını, Kapadokya'daki o kilisenin restorasyonu bittikten sonra, İstanbul'da çok daha büyük bir projenin ihalesine hazırlandığını. Kader, bazen mimari projelerin çizimlerinden bile daha karmaşık ve tehlikeli olabiliyordu.
Ve Elif, bu tehlikeli oyunda, bir daha asla geri çekilmeyecekti. O, artık aradığı maceranın kendisiydi. Yalnız ama özgürdü. Hikayenin sonuna geldik. Daha fazla yasak aşk ve sır dolu macera için Sadakatsizliği Anlatan Hikayeler kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.